Oo, bu çevrede ne kadar çok kirliymiş. En iyisi biz buraları bu- bugün geçsin de yarın gelip temizleyelim. Sen ne diyorsun? Sin? Ya boş ver ya. Kirliyse de kirli. Gel gidelim evimizde şöyle güzel güzel oturup dinlenelim. Yarına da Allah kerimdir. Peki sen, Sin, sen empati kurmak ne demek biliyor musun? Empati ne demek ki? Empati bir kişinin ne tür zorluklar çektiğini o kişinin yerine koyarak anlamak demek. Örnek de vereyim. Şimdi biz bu çevreyi kirletiyoruz ama sen çöpçü ol, çöpçüler de çevreyi kirleten olsun. O zaman sen ne, yap- ne yapardın? Haklısın arkadaşım. Gel gidelim şimdi evimize dinlenelim. Yarın da gelip güzel güzel çevremizi temiz, temizleyelim.